Evet, herkese merhaba. Ben Küp Sepeti ekibinden Pusat. Bugün burada yaban yağlarını ve tork yağlarını inceleyeceğiz. Bu serideki yağları tek tek size anlatacağız ve nasıl kullanabileceğiniz hakkında bilgiler vereceğiz. Şimdi ben size yaban yağlarını anlatacağım. Yaban serisinin yağları Marlin, Impala, Albatros, Pars ve Buffalo. Bu yağlar önümüzde gördüğünüz gibi. Bunları Küp Sepeti'nin sitesinden satın alabilirsiniz. Burada gördüğünüz yağlar Küp Sepeti'nde üç mililitre ve on mililitre olmak üzere iki farklı boyutta satılıyor. Ee, hangisini uygun görürseniz onu satın alabilirsiniz. Şimdi buradaki sırayla başlayalım. Marlin gördüğünüz mavi yağımız. Marlin tamamen hızı hedefleyen bir yağ. Ee, özellikle hız sevenler Marlin'i tercih edebilir. Burada yeşil olan Impala var. Impala biraz daha yumuşak bir hız ve daha dengeli Marlin'e göre en azından. Albatros tamamen denge hedefliyor. Hem hız hem yumuşak hem kontrol. Üçünden de biraz biraz size sunuyor. Burada Pars var. Pars turuncu olan yağımız ve Pars da daha kontrollü, daha stabil bir çözüm sunuyor size. Buffalo ise tamamen kontrol odaklı ve size en stabil, en kontrollü çözümü sunuyor. Şimdi sırada Torque serisi var. Torque'ların kullanım alanı çok daha geniş. Çünkü küpünüzün metal aksamlarına, yani yaylarına, iç kısmına veya parçalarının iç kısmına çeşitli şekillerde uygulayabiliyorsunuz. Ve bu size çok daha farklı seçenekler sunuyor aslında. Bunları yaban serisindeki yağlarla beraber komboladığınızda küpünüzün tam potansiyeline ulaşması için gerçekten hoş bir yol izliyorsunuz. Şimdi burada torkların da özellikleri ekranımızda yazıyor. Tork bir parçaların köklerine sıkıldığında daha akıcı bir küp sunuyor size. Daha hızlı bir seçenek. Tork beşe doğru ilerlediğimizde de parçanın köklerini sıktığımızda daha stabil bir hale geliyor. E, bu şekilde açıklayabilirim sizlere. Parça gövdesine sıkarken de Tork bir yeniden burada hızlandırıcı bir görev alıyor. Ama Tork beş bu sefer çok daha frenleyici, çok, çok daha kesici, güçlü bir frenleme sağlıyor size. Metal aksam konusunda da Tork beş bu sefer bizim için çok daha uygun bir seçenek. Çünkü Tork beşin akışkanlığı düşük olduğundan dolayı metal aksama çok uygun kalıyor. Ama burada bu sefer Tork bire veya Tork ikiye metal aksama çok uygulamanızı önermiyoruz. Çok iyi bir seçenek olmuyor. Başta da söylediğim gibi Torque serisini ve Yaban serisini birlikte komboladığınızda gerçekten güzel bir performans elde edebiliyorsunuz. Şimdi size bunları göstermek amacıyla ve nasıl kullanacağınızı da göstermek amacıyla Kutay buraya gelecek ve size detaylıca açıklayacak.
Evet dostlar merhabalar. Pusat'ın anlattığı gibi önümüzde mükemmel yağlarımız var. Şimdi tabii bu yağları aldıktan sonra nasıl kullanmanız gerektiği yani biraz kendiniz anlayabilirsiniz ama hani tam net benim nasıl tercih ettiğimi ve bizim nasıl önerdiğimizi öğrenmek istiyorsanız beni takip etmenizi tavsiye ederim. Evet, elimizde şu an bir Gar on dört Pro var. Bu kübü ben buraya gelmeden önce içindeki bütün lube'u temizledim. Her şeyi sildim. Şu an küp bildiğiniz kupkuru. Bunu nasıl yapıyoruz? Islak mendil ya da bir ıslak havlu yardımıyla küpün bütün parçalarını güzelce temizliyoruz. Sonra kuruluyoruz. Tekrardan taktığımızda küpümüz kupkuru bir hale geliyor. Lube'lamaya başlamak için en ideal nokta burasıdır. Lube'ladıktan sonra tekrardan bu yağlardan katabilirsiniz. Ama sıfırdan bir setup yaparken lütfen küpünüzü temizlemeyi unutmayın. Öncelikle bir tane kenar parçasını çıkardım gördüğünüz şekilde. Kenar parçalarını benim tercihim Tork beş ya da Tork dört sıkmak. Şimdi burada ben bu küpün biraz hızlı olduğunu bildiğim için Tork beş sıkacağım. Ucumuzu taktık. Parçamızı elime aldım. Şimdi yavaşça sıkarak kenar parçasının şu kısmına güzelce yediriyorum.
Unutmayın, çok fazla kullanmak her zaman iyi değil. Az kullanmak da iyi değil. O yüzden o dengeyi tamamen bulmanız gerekiyor. Yeteri kadar sıkın lütfen. Gördüğünüz gibi şu an bu parçaya Torque beşimizi sıktım. Şimdi tekrardan yerine takacağım. Şimdi taktıktan sonra önce küple biraz oynamam gerekiyor. Neden? Çünkü bu sıktığımız lube'un her yere eşit dağılmasını istiyoruz. Eşit dağılmazsa küpün bir tarafı yavaş bir tarafı hızlı hissettirecektir. Küp elinizde her tarafı eşit bir şekilde hızlı dönüyor olarak hissettiğiniz zaman ikinci adıma geçebiliriz. Şimdi elimizde dostlar Torque iki var. Torque iki biraz daha hızlı kaçan bir yağ gördüğünüz üzere, bildiğiniz üzere. Şimdi yapacağım adımlar şu şekilde arkadaşlar. Küpün iki arasını ayırıyorum. Köşe parçasının tam şu ayağının olduğu yere şırıngayı yaklaştırarak Torque ikiden uyguluyorum şöyle. Kapattım. Küpü doksan derece döndürüyorum. Aynı şekilde küpü açıyorum. Aynı konuma Torque ikiden yine sıkıyorum. Şimdi aynı şekilde tekrardan küpü birazcık elimizde oynayaraktan dağıtmamız gerekiyor lube'ları. Evet, şimdi Torque beş ile Torque ikiyi de sıktık küpümüzün içerisine. Şimdi geri kalan tek şey küpü biraz hızlandırmak. Benim tercih ettiğim setup bu şekildeydi dostlar. Şimdi öncelikle elime Marlin'i alıyorum. Yaban serisi lube'larımız tabi uygulaması en kolay olan lube'larımız. Kapağını açtım. Bakın böyle güzel bir damlalıklı şişesi var. Küpün arasını ayırıyorum. Damlalığı tutuyorum. Kutuyu sıktıktan sonra Marlin gördüğünüz üzere dökülüyor. İki damla Marlin sıktım şimdi dostlar bu kısmı. Şimdi fazla sıkmamak amacıyla önce iki damla sıkıyorum ve küple oynamaya başlıyorum. Bakın şimdiden bile küp hızlanmaya başladı demine göre. Az önceye göre küp yine hemen hızlandığını anlayabiliyoruz. Ama ben şimdi size söyleyeyim. Biraz daha Marlin'i sıkabiliriz. Evet, yine aynı şekilde biraz daha ekledikten sonra şimdi yine biraz daha çözüm yapıyorum. Bence bu küpe biraz daha ne ekleyebiliriz? Çok hafif bir Impala ekleyebiliriz. Impala çok yavaşlatmayacak, hızını koruyacak ama o yumuşaklık hissiyatını, o dokunuşu verecek bize. Impala'dan da sadece bir ya da iki damla kullanmak istiyorum. Tamamdır. İki damla Impala'yı da sıktık. Evet dostlar, tabii bu lube'ları kullanırken küpün dışarısına sıkmamaya çok dikkat edin. Hani temizlemesi zor oluyor yani bir şey olacağından değil de. Yani eliniz ve küpünüzün üzeri yağlı yağlı kalabilir. Yani yıkamak zorunda kalırsınız. Elinizi yıkayın tabii hani bu. <laughs> Tabii arkadaşlar küpünüzü yağlarken şuna dikkat edin. Dışarı taşırmamaya özen gösterin. Hani lube hani bir sıkıntı olmaz küpünüzün dışına lube bulaşsa hani küpünüz erimez. Ama yani iyi bir hissiyat değil yani ben yıllar boyu küpleri lube'layan bir insan olaraktan hani elimi yüzüme bulaşınca nefret ediyorum bu olaydan. Yani böyle sürekli elin hani böyle yıkıyorsun yıkıyorsun geçmiyor. İşte küpün dışı işte böyle bir şey kalıyor. Yani o tam tutuşunu elde edemiyorsun. O yüzden lube sıkarken, lube kullanırken dikkatli sıkın. Dışarı taşırmamaya dikkat edin. Ve dediğim gibi sakın unutmayın. Bir küpü az lubelamak fazla lubelamaktan kat kat daha iyidir. Çünkü az lublarsanız üzerine tekrardan lube ekleyebilirsiniz. Fazla lublarsanız ne yapmanız gerekir? Küpünüzü alacaksınız. Bütün parçaları sökeceksiniz. Teker teker hepsini temizleyeceksiniz. Bunu da unutmayın arkadaşlar. Evet dostlar, tabii Torque ve Yaban serisinin kullanım alanları bunlarla sınırlı değil. Mesela ben Torque serisini en fazla kullanmayı sevdiğim yerlerden biri ise clock lubelamak. Clock lubelamak için Torque serisi biçilmiş kaftan. Clockları tabii lubelayarak daha iyi bir performans sağlayacak hale getirebilirsiniz. Ve Torque gibi ağır silikon yağlar bu işi yapmak için birebir biçilmiş bir kaftan gerçekten. Bunları nasıl yapıldığını anlatacağımız bir video istiyorsanız aşağıda bize yorum bırakabilir, fikrinizi belirtebilirsiniz. Aynı şekilde Torque serisi ve Yaban serisi yağlarla Pyraminx, Cube, Megaminx, iki çarpı iki, dört çarpı dört, beş çarpı beş, altı çarpı altı, yedi çarpı yedi, Square One gibi aklınıza gelebilecek her türlü puzzle'ı lube'layabilirsiniz. Nasıl yapıldığını görmek istediğiniz lube'lar varsa aşağıda bize bir yorum bırakın. Bütün yorumlarınızı okuyoruz. Sizin fikrinizi önemsiyoruz. Bununla alakalı video da gelebilir. Kendinize iyi bakın dostlar. Aşağıda verdiğimiz linkten buradaki gördüğünüz bütün yağlara, farklı boyutlarına ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bol küplü günler dilerim.